Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İşcep'ten iban numaramı nasıl öğrenebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. İş Bankası'nın resmi internet sitesinde kullanabilirsiniz. İşcep'i de kullanabilirsiniz. Buradan iban hesaplama aracıyla hesaplayabilirsiniz. Bununla uğraşmak istemiyorsunuz. İşcep'e giriş yaptıktan sonra hesap bilgilerim bölümünden tüm ibanla ilgili detaylara ulaşabilirsiniz. Öncelikle İşcep'e giriş yapıyorsunuz. Ardından hesap bilgilerim kısmına giriş yapıyorsunuz. Hesap bilgilerim kısmından tüm iban, hesap numarası, şube kodu vesaire gibi tüm bilgilere erişim sağlayabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte İşcep'ten e, nasıl iban numaramı öğrenebilirim sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.